Bugün bin takipçiyi geçecek miyiz bakalım? bin takipçiye çok yakınız. dokuz yüz kırk birdeyiz. Takip etmeyenler etsin arkadaşlar. Ee, bin takipçiyi geçelim bugünkü yayında inşallah. Hedefimiz o. Dedikten sonra abi sekiz oldu. Abi saldır diyen var. Başlayalım. Allah yanlış yere girdim. Henry gayet iş görüyor. Aynen aynen iyi kart Henry. Kadro kurma görevleri. Bakalım Vidal. Vidal. üç görev. Pahalı olabilir ama çok da iyi duruyor. Çok da iyi duruyor. Arturo Vidal. Bakalım başka bir şey gelmiş mi? Arturo Vidal. Klasik yeni görevimiz gelmiş. Şu formalar bir gitse artık keşke. Arturo Vidal dışında yeni bir şeyimiz yok. Ee, Vidal'e hemen bir bakalım. Cruyff hayırlı olsun. Heh. Vidal. Jones yerine oynar mı bu? Vidal bir değerlendirir misin? Şimdi beş skill move var. dört weak foot'u var. bir seksen boyu var. Yüksek yüksek çalışma oranı var. Çok komple bir karta benziyor kart. Of. Of. Vidal Palacio yapsam mı ya? Ya bugün büyük ihtimalle ya Vidal Palacio ya şey yapacağım ya. Of yani. Çok iyi duruyor ya. Her şey var. Oyun sonu kartı gibi duruyor bana. Yani bana öyle gözüküyor beyler. Yalan yok. Şimdi çeviklik dengeye çok takılmayın ya. Oynar. Perisic fizikli oyuncudur. Biraz o yüzden de düşük. O walkout. Ah be, normal fut birthday sandım ya. Sommer. Ya fut birthday gelmiyor. Bir tane bile fut birthday kartı gelmiyor ya. Bunun aksine fut birthday kartı olmaz herhalde yani. Şu an tam oldu değil mi? seksen altıyı seksen beşe çekemiyorum. Okey. Bu tam. Ee, bir de seksen beşi nereye ekleyeceğiz? Hmm. Tamam. Hallettim. İlkini yolladık. Vallahi bu kadar zor olmamalı. Heh. Oh be. Vallahi çözdüm. Tamam. Bu kadro da bitti. Tamam. Evet, bitirdik. Vallahi bitirdik. Bedavaya yaptık. Sadece bir tane informa on K verdik, o kadar. Karla yaptık hatta yani. Bakınca. FIFA coin almak illegal. Çok pahalı, değer mi yapmaya? Vidal beş yüz yetmiş altı K'lık bir kartı bedavaya yaptık. Biraz canımızı götürdü ama Palacios'u yapacak gücümüz hala var arkadaşlar. Arturo Vidal geliyor. Keşke formayı değiştirseydim. Arturo Vidal. Çok para harcadık. Çok para harcadık.
Neden background tifo Türk bayrağı yok, her bayrak var bilmiyorum. Çok iyi kart ya. Ne basıyoruz? Ne basıyoruz? Avcı mı? Şey gölge mi? Uf, beş skill, dört weak foot, iki yönlü orta saha olarak kullanacağız. Her şeyi yapan orta saha. üç hız kesin gerekiyor. Gölgedir sanki be. Paketimiz var. Üst düzey karışık altın oyuncu paketi. Hadi bakalım. Vidal beş yüz altmış beş güzel. Walkout. Fut birthday. Fut birthday geliyor. Hadi satılabilir bu kart. Perisic. Satmayacağım ki. Satmayacağım ki. Oo, Vidal yaptık. Perisic geldi. Satılabilir. Oh be ya, ne zamandır gelmiyordu, delireceğim ya. O kadar övdüm şu herifi ya. Ah, arkasında bir şey çıksaydı keşke. Ivan Perisic. Ne denk geldi be? Bundan sonra İtalya Ligi'nden kimse... Abi Ronaldo'yu keşke şey yapmasaydık, S B C'ye yollamasaydık ya. Neyse büyüğünü alırız artık. Tık diye oturdu vallahi ya. Ivan Perisic. Çok iyi oldu be. İnanılmaz keyiflendim. İnanılmaz keyiflendim ya. dört yüz K falan değil mi? dört yüz K civarlarında. Çok keyiflendim ya. Ivan Perisic. Lan! Yukarıya yolladım yanlışlıkla. Bu sefer çok umutluyum hayattan. Vidal abi efsaneymiş ya, yapayım da direkt beleşe geldi. Vallahi bana da beleşe geldi. Son bir kontrol edelim. Mesela seksen iki oyuncu koyabiliyor muyuz seksen üç yerine? Koyamıyoruz. Güzel. Demek ki doğru yapmışız her şeyi. Devam. Ter Stegen'i de yolladık. Premium altın oyuncu paketi. Güzel paket. Dünyada Arango'yu snaplayan tek insan diyen var Umut için. Heh, niye bir tane çıktı o zaman? Allah Allah. Kulüp şekillenmeye başladı diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Evet. Şuradan da bir fut birthday yok mu? Back to back FUT birthday'imiz yok mu ya chat? Back to back ya. Ah. Para eden bir şey lazım bana acilen. Son S B C'yi yapabilmem için gelmedi. Pickford. Ee, çok güzel ayarladık da. Kimya büyük kolpa inanmayın diyor. Vallahi doğru diyor sanki. Iniesta sol Meo, Cucu orta, Herrera Meo. Deneyeyim.
Vallahi oldu. Tebrik ediyorum. Yine chat yardımcı oldu güzelce ve sadece bunda da Courtois ve şeyi kullandık. Sommer'i kullandık ve bitirdik. Premium altın gümüş kalmış son olarak da paketi de aldık ve bir walkout daha geliyor. Bir walkout daha. Bir walkout daha. Palacio. Palacio. Güzel oldu. Şu an iki santrafor, iki orta saha hazır. iki kanat lazım şu an. Beşli oynarsam tabii o da. Belki dörtlü oynarım. Rodrigo Palacio. Weak foot dışında kartın herhangi bir eksiğini görmüyorum. Ne basıyoruz? Ben şu bitiriciliği arttırmak için avcı basacağım büyük ihtimalle ya. Dribbling'e hiçbir şey basmaya gerek yok. Pasa da benim zaten bir şeye ihtiyacım yok. Avcıdır ya bence. Paul değil bağlı oynat. Evet bakalım. İnşallah saymıştır. Düzgün yaptıysak işleri saymış olması gerekiyor. Su gücü. Su gücü ne ya? Abdülkadir sakat olmasa o da oynar tabii. Çok iyi oyuncular var ya. Milli takımda inanılmaz bir jenerasyon. Bakalım ikon takası. bir bir gelmiş. Güzel. Devam. Hızlıca süre kaybetmeden devam. Burada ne var ya? Jumbo altın yirmi altı paketini açalım. Abdülkadir balon değil miydi ya? Yok canım, iyi kart. İyi kart diyorum. Ya da o walkout. Futbol ne bu ikon? İkon geldi. Abi İtalya Cannavaro olma. Abi Santrafor. Del Piero mu? Moments Del Piero mu? Görev paketlerinden inanılmaz şeyler çıkıyor. Sezon ilerlemesi görev paketlerinden inanılmaz şeyler çıkıyor. Cannavaro'yu çıkarmıştım. Lan ne balı, ne yapacağım bir yeri? Ne anlamı var bir yerin? Ter Stegen'den ne farkı var? Satılabilir değil. İkon isteyen S B C falan olsa W da. Ulan durup dururken ne oluyor dedim ya. Hep öyle. Ay ay.
O nadir oyuncu paketi geldi. Açalım. Açalım. Kaldırdım Çınar. Kurallara uyduğuna emin ol. Bir daha. Bro denge hiç fikrim yok. Üçüncü Osman. Yani ne demiştik ya Iñaki Williams için? De, Dinamo demiştik galiba sanki. Finisher veya Dinamo Finisher demiştik galiba ya. Buradan da ilginç bir şey çıkabilir. Nadir altın iyi paket. Walkout fut birthday. Fut birthday be. Brezilya. Hadi be, Neymar mı dedim. Neymar mı dedim. Bugün de şansımız iyi sanki be. seksen üç arttan ne çıktı abi? Daha çıkmadı, açacağız. Oha. Oha. Iñaki gelecek. Kim? Ha, onu sorayım. Durun. Şimdi seksen üç artıyı açıyoruz beyler. Bence oyundaki en iyi paket. Bütün paketler içinde oyundaki en iyi paket. Yani tek ikon veren paketleri saymazsak oyundaki en iyi paket bence şu ana kadar çıkan. seksen üç çarpı yirmi beş paketini açacağız. Sizce kim çıkacak? Kimi bekliyoruz? Sizce kim gelecek? Vardy. beş dakika sonra beş saat olacak yayın aynen. Eyvallah kainat. Dinliyorum sizi. Oblak yapma. Oblak mı? Ne Oblak be? Mura. İnşallah Futbol'da gelir ya. Evet, bitirdik. Açıyoruz. Açıyoruz. Bir gözüm de Türkiye maçında. Şu görevleri bir toplayalım. Cruyff diyen var. Şu görevleri alalım. Hadi bakalım haydi. Abi kesin fut dört Bey. Lucas Moura. Hadi inşallah. R dokuz fut birthday <laughs> kart. Perisic. İyi de puan birikti aynen. Fena değil. Varan. Perisic. Konsey yapalım. Yok konsey monsey yok oğlum. Ne konseyi şeyde. yirmi beş tane kaç kart çıkacak. Neyin konseyi? Walkout bile çıkaramadı. Abi walkout çıkmaması yani rezillik olur yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten rezillik olur yani. Büyük Grand vallahi helal olsun. Bakın yayının başında sıfır token'ım vardı. beş tane kastım. dört tane Squad Battle'dan bir tane de İtalya Serie A'yı yaptım. Altın oyuncu paketinde kazanmışız. Başlıyoruz. Dur. Taylan giriyor. Girsin abi, orta sahada iş yapar. Walkout çıkaramayan Bordo bir. <laughs> Evet. Yollayalım. Hala aa, bu S B C'leri de yapmak lazım. Bunları sonra yaparız. Evet, hazır mıyız? Mendy çıktı bile, sana hayırlı olsun demiş. İnşallah. İnşallah.
Heh. Bugün o kadar çok kart çıkardık ki. seksen üç artı yirmi beşi de aldık. Bakalım. Bu şey yan hesap. Yani R T G'miz. Korner kullanıyoruz. Bir şey yok. Bir dakika. Vur. Vur. Haydi bakalım. Çağlar Forvet'te Haaland'dan iyi diyen var. Abi Vidal nasıl? Çok iyi. Hollanda yedi dakikada üç atmış. Abi Hollanda sinirlendi tabii. Şimdi şu altın oyuncu paketini açalım. Sonra da yirmi üç, seksen üç artı yirmi beşi yapacağız. Burada bir şey yok. Hemen geçiyorum hemen. Hiç hiç hiç, hiç süre kaybına hiç gerek yok. Ter Stegen kesin olur pakette denmiş. Bakacağız. seksen bir artı da yapacağım bayağı. Her şey bunun içinde. Yaklaşık beş saatlik bir grind yaptık arkadaşlar. beş saatte beş tane token aldık diyebilirim açıkçası. dört saat belki oynama süresiyle. Bir dakika, gol pozisyonu oluyor mu? Olmuyor. FUT Birthday'i görmek istiyorum ya. Hadi bakalım. seksen üç artı yirmi beş bana göre oyundaki en iyi paket. Walkout tabii ki var. FUT Birthday yok ya. Walkout var. Şey inform wall. Hmm. Öf. seksen altı inform iyi. Arkasında ilginç şeyler olabilir. Bunun arkasında FUT Birthday olabilir mi? Bunun arkasında FUT Birthday olabilir. Ne düşünüyorsunuz? seksen altı inform yüksek bir inform çünkü. Bunun arkasında FUT Birthday olma ihtimali var mı acaba? Arkası oluyor. Olamaz diyen var. Bakalım ne var arkasında. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Bastım. Zayıf ya. Koulibaly, Fabinho, Ziyech. Skriniar. Zayıf. Kötü değil ama zayıf. Oo, Bruno Fernandes. Güzel. Tagliafico, Dzeko. Yani seksen yedi, bir walkout, iki walkout, üç walkout, dört walkout. Ya oyuncu olarak beklediğimiz bu değildi ama yani fena da değil ratingler. Lan! Mahvoluyorduk. Bir anda mahvoluyorduk bak. Gerçekten mahvoluyorduk. Bunları bir S B C'ye koymak lazım ya. Bir geldi diyen var.